Kuru ekmek ve kuru soğan getirdiniz, yiyorsunuz. Ne söylersiniz?
Bizi de ölsün diyor adam. Ya şu soğan, sen de biliyorsun kardeşim. Şu soğanın, bu soğanın, bu soğanın git toptancıda kilosu 10 lira. Manava gidiyorsun, markete gidiyorsun. Kilo hesabı 3-5 kilo alayım diyor. 20 liraya 19.99 yazıyor.
Çantamda kuru ekmekle geldim. Bir de suyumu aldım. Acıkırsam onu yiyeceğim.
Ekmeğiniz var.
Evet.
2026 zammı öncesi emekliler sokağa indi. Kızılay Meydanı'nda yere bir örtü serdiler. Üstünde soğan, ekmek yiyor emekliler.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi, söylemesem mi.
Ot yiyoruz ya, maydanoz, soğandan başka. Soğanı yiyemiyoruz ha, maydanoz yiyoruz.
İstediğiniz gıdayı tüketebiliyor musunuz?
Nerede balık? Daha bak kış geldi, daha balık yok. Alıp da yediremedim bile çocuğuma ya. Git bir al bakalım bir somon. Şey bile 300 lira olmuş ya, hamsi hamsi.
Genelde ne yiyorsunuz akşam yemeği?
Yiyoruz makarna, bulgur pilavı yiyoruz. Çorba, mercimek çorbası, o kadar.
Kış geldi, inanın ki doğalgazı yakmıyoruz bile. Battaniyelerle falan idare etmeye çalışıyoruz. Hatta alt komşum, üst komşum bize yakınıyor. Ya niye yakmıyorsunuz, biz donuyoruz diye sistem ediyorlar bize. Sefalet içinde yaşıyoruz.
Ankara'nın ayazında yer sofrası kurdular. Menüde bir ekmek, bir kuru soğan. Onlar aldıkları maaşa artık ayın ortasını dahi göremeyen, çarşıdan pazardan eli boş dönen emekliler maaşlarına zam istediler. Manavın kasabın önünden geçmek değil, içine girip alışveriş yapabilmek için.
Kendilerinde de 100 lira, 150 lira maaşları var, idare edemiyorlar. 16 lira emekli nasıl idare etsin? Üstümüze kıyafet alamıyoruz.
Gereken neyse onu istiyoruz. Gerçek enflasyon yok. Millet aç. 16 alıyoruz.
Kira?
Kira 14.
Elde 2000 kaldı.
Evet işte dediğim gibi kız çalışmazsa onların destekleriyle yaşıyoruz. Çoğu da ev çocukların yanına yerleşiyor.
Birinci derece memuruyum. Ben emekli olduğumda asgari ücretin iki katından fazla maaş bağlanmıştı. Şu anda asgari ücretten aşağıda maaş alıyorum. Emekliler geçinemiyor. Açız yani.
Soğan ekmek emeklilerimizin bugün artık.